Siz de hiç YouTube'da gezinirken şöyle videolara denk geldiniz mi? Hepinize merhaba arkadaşlar. Önümde kesinlikle bir çukur yok ve ben onu düşmeyeceğim. Allah! Ne yazıyor? İzleyiciler 10 saniye içerisinde abone olursa kurtulursun diyor. Arkadaşlar, sizin yardımınız lazım. Videoda burayı kes, tamam mı? Videoda burayı kes. Unutmayalım. Game Mode Creative. Game Mode. Arkadaşlar, sayenizde kurtuldum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Aa! Allah. Şimdi büyük ihtimal like atarsanız kurtulacağım arkadaşlar. Game Mode Creative. Burayı da kes. Kayıt. Arkadaşlar, tekrardan kurtuldum. Çok teşekkür ederim. Kahramanımsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.